Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa, tahmin, taktik, analiz ve bahis yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar iddaakazandırantaxminler.com web sitemizde açtık biliyorsunuz. Kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi ise günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaakazandırantaxminler.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaakazandırantaxminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da vermedim farklı banko maç tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar bir konuda veryansın etmek istiyorum. İzlenme sayımız oldukça yüksek ve her günde gitgide yüksek bir şekilde artmaya devam ediyor. Ve tahminlerimiz de %80, %90 bazen başarılı olmamıza rağmen like ve beğenme sayılarımız oldukça düşük kalıyor. Şu like'ları gönderin ki biz de bu kadar çalışmamızın, emeğimizin karşılığını alalım. Bir de lütfen kanala abone olun da izleyin arkadaşlar. İzlenmemiz çok yüksek, o kadar çok kişisiniz ama çoğunuz kanala abone değilsiniz. Zil işaretine basıp bildirimleri açtığınızda video yüklendiğinde bildirim de gelir. Hadi bildirim istemiyorsunuz olabilir, saygı gösteririm ama bize ve emeğimize destek olmak için abone ola bir tıklayın arkadaşlar. Bir like'a basın ya da bir tepki gösterin, bir dislike'a basın. Aramızdaki iletişimimizin kopmaması için ve sizlere destek olabilmem için Instagram kanalımızı takip ediniz. Sorularınız olursa oradan sorunuz. Müsait olduğumda sorularınızı muhakkak cevaplayacağım. Instagram kanalımıza videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp takipçi olabilirsiniz.
21 Ağustos Cumartesi iddaa maç tahminleri, analiz ve yorumları ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı bahis, kombine sistem kuponlarda kullanabileceğiniz maç analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Bizde her şey şeffaf. Vermiş olduğum tahminler her zamanki gibi başarılı bir şekilde sonuçlandı ve güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat. Bakın yok işte hepsini biliyor. Hepsi geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu sefer 10 atayım, 20 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Kasanızın risk yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı çok yüksek, teknik analiz ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirdikten sonra sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil. Biraz da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, favorinin kırmızı kart görmesi, direkten dönen toplar, sakatlanmalar, penaltılar, hakem hataları vesaire olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunun için de şansın da yanımızda olması gerekiyor. Başarılarımızı önceki videolarımda defalarca gördünüz, şahit oldunuz ve aynı şekilde de devam edeceğiz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı da yorumlamaya başlayabiliriz. Saat 15'te İsveç Division 1 Södra'dan Skövde ile Torns karşı karşıya geliyor. Skövde ligde 6. sırada yer alıyor. Oynadığı 16 karşılaşmada 8 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 24 gol atarken 21 golü kendi kalesine gördü ve 26 puan toplamayı başardı. Skövde'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Qviding'le oynadı ve Qviding'le 1-1 skorla berabere kaldı. Goller açısından Skövde'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda Skövde son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üste tamamladı. Torns ise oynadığı 16 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 8 mağlubiyet aldı. 22 gol atarken 40 golü kendi kalesine gördü ve 18 puan toplamayı başardı. Torns'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Lunds'la oynadı ve Lunds'la 1-0'lık bir skorla mağlup oldu. Goller açısından Torns'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Torns son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat 16'da İsveç Allsvenskan'dan Malmö ile Degerfors karşı karşıya geliyor. Malmö oynadığı 15 karşılaşmada 9 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 33 gol atarken 19 golü kendi kalesinde gördü ve 30 puan toplamayı başardı. Malmö'nün form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Göteborg'la oynadı ve Göteborg'la kendi arasında uzun çekişmeli geçen bir karşılaşmada 3-2'lik bir skorla mağlup oldu. Bu karşılaşma ile ilgili ilk tercihim maç sonu 1.5 üst. Degerfors ise oynadığı 15 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 17 gol atarken 24 golü kendi kalesinde gördü ve 18 puan toplamayı başardı. Maçla ilgili ikinci tercihim 1-0 çifte şans. Degerfors'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Häcken'le oynadı ve Häcken'i 3-0'lık bir skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Degerfors'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Degerfors son 5 karşılaşmanın 5'ini de 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili üçüncü tercihim ilk yarı 0.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 17'de İsveç Divisyon 1 Norra'dan Dalkurd'la Gefle karşı karşıya geliyor. Dalkurd oynadığı 16 karşılaşmada 8 galibiyet, 6 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 33 gol atarken 23 golü kendi kalesinde gördü ve 30 puan toplamayı başardı. Dalkurd'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Dalkurd son maçını deplasmanda Umeå ile oynadı ve Umeå ile 1-0 1-1'lik bir skorla berabere kaldı. Dalkurd'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda Dalkurd son 5 karşılaşmasının 5 tanesini de 1.5 üstte tamamladı. Gefle ise oynadığı 16 karşılaşmada 6 galibiyet, 3 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 24 gol atarken 23 golü kendi kalesinde gördü ve 21 puan toplamayı başardı. Gefle'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Luleå ile oynadı ve Luleå'yu 3-2'lik bir skorla yenmeyi başardı. Gefle'nin goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda Gefle son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim maç sonu 1.5 üst. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel oranlı risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz ikili, maksimum üçlü, maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Eğer size yardımcı olduğumu düşünüyorsanız bu videonun daha çok kişiye ulaşması için Instagram, Twitter, Facebook, Google'daki iddaa hakkındaki forumlar gibi sosyal medya platformlarında ya da arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşabilirsiniz. Beğendiyseniz like, beğenmezseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da belirtişimde sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Evet, kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Oynayanları tebrik ederim. Ben her zaman söylediğim gibi kazandığım haftalar biraz fazla basıyorum. Kaybedersem de sadece karım gidiyor. Şimdi de nasıl bir kupon oluşturabiliriz diye bakacak olursak, Golvar117.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Bir sürü avantajlı seçenekleri olduğunu her videomda defalarca söylüyorum. Bunlardan bazılarını sayacak olursak kupon bozdurma seçeneği, yani cash out, istediğiniz zamanda kuponu bozdurup kupondan çıkabiliyorsunuz. En yüksek oranlar oldukça muadil şirketlere göre, firmalara göre yüksek oranlara sahip. Ayrıca oran arttırma seçeneği, yani tekli maçlarda oran arttırma teklifi %5 ile %10 arası oranı arttırabiliyorsunuz. Daha sayamayacağım bir sürü lehinize olacak da seçenekleri var. Kuponumuza gelecek olursak, kombine kuponumdaki ilk maçım Malmö ile Degerfors arasındaki karşılaşma. Maç sonucu ve toplam goller 1.5, 1-0 çifte şans ve maç sonu 1.5 üst combo. 1.20 gibi oldukça güzel, mantıklı bir oranı var. İkinci karşılaşma FC Hong Kong Akademi ile Vantan Jalkobolo Sır arasındaki karşılaşmada birinci yarı toplam gol 1 üst. 1.43 gibi bir oranı var. İkisini çarptığımız zaman 1.71 gibi bana göre oldukça mantıklı, ideal bir oran yapıyor. Ben kendime bu şekilde oldum, oynadım. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bu işi severek, profesyonelce kasa yönetiminizi düzgün yaparak, hesaplayarak, zevk alarak yaparsanız başarınızın zamanla arttığını benim söylediğim gibi göreceksiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için kanalımızı arkadaşlarınıza öneriniz. Ve abone olunuz. Ayrıca beğen tuşuna basmayı da unutmayınız. Kanalımızı zil işaretine basıp takip ediniz ki yeni atılan videolardan anında haberiniz olsun. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.